Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Bursa'dan sesleniyoruz. Yanımızda demir doğrama sektöründe faaliyetlerini gösteren Nurettin Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Nurettin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Nurettin Bey, ne zamandır bu sektördesiniz? Kendinizi bizlere tanıtır mısınız?
Şimdi şöyle diyeyim, e, çıraklığımı saymıyorum. Ustalık dönemime başladığımdan bin dokuz yüz seksen altılarda başladım. Bugünlere kadar devam ediyoruz. Allah vücut sağlığı verdikçe de devam edeceğiz yani.
İnşallah.
Mesleğimizi seviyoruz ve de bırakmaya da niyetimiz yok yani.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Gerçekten bin dokuz yüz seksen altıda ustalığa başlamışsınız. Siz bu işin bir de çıraklığı var. Oralardan buralara kadar getirmişsiniz. Ve işinizi severek yaptığınız zaten çok belli oluyor.
Çok seviyoruz, evet, çok seviyoruz.
Peki buradaki faaliyetlerimiz nedir? Demir doğrama, demir deyip geçiyoruz ama siz bunu nelere çeviriyorsunuz?
Şimdi, e, mesleki adı demir doğrama. Fakat bizim işimiz e, profil şekillendirme desek daha iyi olur. Desenli profiller var, ferforje kapılar, balkonlar, e, çatı işleri var. Çelik çatı dediğimiz olay aslında çelik çatı değildir, demir çatıdır. E, detayları hatta kameraman şuradan gösterirse böyle bir, e, desenli,
Tabii ki bizler görüyoruz. İzleyicilerimiz de birazdan görecekler zaten.
desenli şeylerin, yani ferforje, ferforje Fransız isminden gelen bir isimdir. Yani, e, dövülmüş demir, desen verilmiş bir demirdir. Biz bunları sanata çeviriyoruz. Yani nasıl oluyor? E, kapı, balkon korkulukları, e, efendime söyleyeyim ev, evin içi ve dışına olan demirden yapılan bir imalattır yani.
Peki sizlerin bu güzel hizmeti sadece Bursa halkına mı yapıyorsunuz?
E, bu yıllarda sade Bursa halkına, yaş da biraz tabii ilerledi. E, şöyle diyeyim, yani dışarıda gidiyoruz. Fakat ortamda geçim sıkıntısı biraz olduğu için, e, mesela örnek bir İstanbul'a veya Bursa dışına çıkacağımız zaman, e, otel masrafları şeyler, yani bunlar külfiyet getiriyor, yani artı getiriyor.
Bunları karşılayabilecek firmalarla çalışıyorsunuz.
E, tabii bu da maliyet arttığı için biraz, e, geri kaymalar oluyor yani.
Yani eğer bu güzel mucidimizi kendi firmalarında vesaire kendi işlerinde yardımcı olmasını isteyen izleyicilerimiz birazcık bunları da göz önünde bulundurarak sizlere dönüş yaparlarsa çok güzel, emin olun ki kaliteli işler göreceksinizdir.
Şu anda Bursa, Bursa'ya hitap ediyorum. İnşallah. Teşekkür ederim.
Peki sizlerin bu güzel hizmeti nasıl yararlanabiliyoruz? İletişim bilgileriniz, web sayfanızın adresi var mıdır, nedir?
Var tabii, var. Ee, mesela ilk şeyim Facebook'ta da var. Ee, Yağız De- Demir Doğrama olarak geçiyor. Ee, Yağız Demir Doğrama Bursa nokta com artı Yağız Demir Doğrama nokta com olarak web sitemiz var.
Çok güzel bir röportaj geçirdim. Çok keyif aldım. Verdiğiniz değerli bilgiler ve değerli hizmetler için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
O zaman bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.